Hi YouTube, ben Samir. Bu cümlemde sizlerle gördüğünüz gibi e, CraftRise'da işte video geçmeden önce e, nasıl alacağınızı hemen bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar giriyorsunuz CraftRise'ın sitesine, kayıt oluyorsunuz, giriş yapıyorsunuz vesaire. Kod kullan kısmına geliyorsunuz. Buraya on dokuz Mayıs yazıyorsunuz. Kullan diyorsunuz. Ve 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 tak diye gelecek arkadaşlar. Bugün için geçer bu arada, kullanmazsanız limiti biter, haberiniz olsun. Tebrik hesabınıza üç günlük şapka, papyon, kanat ve pet üyeliği eklendi diyor. Gördüğünüz gibi e, bu arada P, bunların olası arkadaşlar skin ve şey de var, pelerin de var arkadaşlar, haberiniz olsun. Üzülmeyin yani, bizde yalan yok. Neyse, e, bu kodu yazarak da katılabilirsiniz. Neyse, kendinize iyi bakın. O zaman videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samir. Bu videomuzda sizlerle e, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Dediğim gibi başta da gördüğünüz gibi bedava kozmetik nasıl alırsınız, yani bedava hediye kodu olsun, pelerin olsun, skin olsun, şapka olsun, papyon olsun, işte yalnız tutan kanat olsun ve yalnız tutan şu bir şey deniyor buna olsun filan olsun, pelerinimizi hemen gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar Londra'da vesaire de değilim. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuza geçelim. Dediğim gibi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hi YouTube, ben Samir. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Çıksın diye. Bedava kodu nasıl alacağınızı videonun başında göstermiş bulunmaktayım. E, videonun başında dediğim taktikleri uygularsanız da tabii ki bedava kod alırsınız. Bedava kozmetik kodu, her şey var yani bildiğiniz. Pelerinden tutun, şapkadan tutun, kanattan tutun, skin yüreğine kadar hepsi var. Ee, bugün içerisinde kullanmanız lazım video attım tarihte, yani bundan bir ay sonra eğer denemeye çalışırsanız tabii ki de yapamazsınız. Ama öyle bir şey başlığa koyacağım ki arkadaşlar şey sanacaksınız. Bir ay sonra yaparsam e, kullanabilirim taktiğinde sanacaksınız ama öyle bir şey yok tabii ki de. Evet, arkadaşımız burada, hemen bir kırıp bunu elemek istiyorum. Hatta direkt öldürelim bir. Nerede arkadaş? Arkadaş nerede? Abi ben bloğun içine sıkıştım bildiğin. Kendi koydum bloğun içine sıkıştım ya. Nasıl bir şeydir abi, ben nasıl kıramadım bu bloğu ya. Neyse işte halledeceğiz. Hiç dert etmeye gerek yok, halledeceğiz hemen bir. Benim kalktı ya. Sen ciddi misin ya? Kırarız, sıkıntı yok, kırarız yine de. Tahtadan zarar gelmez. Endstone'la kapatmaması iyi oldu bizim için. Bakarsanız. Hemen şöyle bir şekilde arkadaşlar atalım hemen arkadaşımızı. Şöyle şuradan bir kırmaya çalışsam.
Çok hızlı kırıyoruz lan. Bayağı şöyle bir koyacağım arkadaşlar bloğu. Sonra şöyle bir geçeceğim. Şöyle, tamam, güzel aldık. Bayağı iyi. İşte videonun başta koyduğum taktiği uygularsanızsa bedava kod sistemini yapabilirsiniz. Bedava kod sistemi dediğim yani bedava kozmetik olsun. Bayağı bir şey var yani. Bak görüyorsunuz, hatta hemen şu kanıtını gösterelim. Dosya seç göre bunu daha doğrusu herkes seçer de neyse. Şu şapkalar görüyorsunuz arkadaşlar, seçebiliyorsunuz. Sonra geliyoruz, şurada görüyorsunuz kanatlar seçebiliyorsunuz. Sonra şuradan şeyler seçebiliyorsunuz. Sonra şurada şöyle seçebiliyorsunuz. Ben şu an seçmiyorum tabii, işte bunlar benim için güzel. Ee, dediğim gibi taktiği kullanırsanız eğer bedava kodlar değinirsiniz. Arkadaşlar videomuzun şifresini de hemen bir vermek istiyorum. Zaten videomuz çok fazla uzun değil. Videonun şifresi arkadaşlar on dokuz Mayıs. Yorumları on dokuz Mayıs'la alakalı cümle kurabilirsiniz veya on dokuz Mayıs'ta yazabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Yazanların arkadaşlar içerisine bir kişiye on R C vereceğiz. Hadi bakalım. Ee, dediğim gibi videoya da like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bakalım arkadaşlar, yakında lonca kurabilirsek, şu an para yok tabi çok fazla. Yakında lonca kurabilirsek lonca kuracağız. Hepiniz davetlisiniz loncaya, kurabilirsek tabi belli değil. Ee, şimdi şöyle hemen bir arkadaş bu arada gelecek galiba, ben direkt kırdım da kim olduğuna bakmadım. Evet geldi arkadaş, tahmin ettiğim gibi. Abi hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Abi hayır ya. Tutunamadım orada, çok kötü rezil bir duruma düştük ama neyse sıkıntı yok, hallederiz arkadaşı. Orada kesebilirdim ama ben arkadaşlar birisiyle kırınca, kırdıktan sonra B S'ye girince kesemiyorum. Ee, eğim böyle bir garip oluyor arkadaşlar. <laughs> Dayanıklı olamıyorum. Şeye giriyorum bildiğin. Bir de videoda da olunca ultra garip oluyorum. Mavi de kırıldı, çok iyi. Kimler kaldı diye tahmin ederseniz turkuaz kalmış, evet. Abi adamın ismine baksana, Emre iki bin on bir K bir iki üç dört beş herhalde şey kullanmaya çalışmış. Yani bu arada skin de var. Bayağı iyi yani, paralı bir arkadaşımız herhalde, bilmiyorum ama üç günlük skin kod da var, ondan da olabilir. Mesela kullanmayan arkadaşlarımız var, görüyorsunuz. Bu dediğimiz taktiği kullanmayan arkadaşlar var. Abi sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka sen? Evet arkadaşlar drop yedik çok güzel bir şekilde. Tamam, drop'a atladık arkadaşlar. Hemen bir cepimizi yiyip dalmak istiyorum. Direkt. Aa, herkes kırıldı. Ben şimdi bu arkadaşı burada öldürürsem diğer arkadaşları halledebilir miyim? Abi ne yapıyorsun sen ya?
Sen niye bu kadar güçlüsün kanka, anlamadım ben. Abi taş kılıç bu nasıl, niye bu kadar fazla vuruyor? Sen kaç bloktan vuruyorsun kanka öyle ya? Abi ben boku yedim ki o zaman, anlamadım. Şimdi kestim kestim. Bir kez de dediğim şey olsun lütfen artık. Bir kez de dediğim şey olsun ya. Yemin ediyorum abi dokunamıyoruz adama ya. Kırıldık biz, net kırıldık. Adam abi içeri süs dokunamadık. Hayır abi, adam çok garip mi vuruyor, benden bir şeyler oluyor, ben anlamıyorum. Eğimi tutturamıyorum arkadaşlar. Adamlar hitleri mi değişti acaba abi? Çok merak ediyorum çünkü bayağıdır da girmiyorum oyuna. Yani en son girdiğimde videosunu atmıştım arkadaşlar. Ondan beri hitler değişti mi bilmiyorum. İki gün önce mi ne girdim oyuna? Arkadaşlar bayağı şey ya, ciddiyim. Adamlar işte giriyorum, her oyunda öyle bu arada. Uçurdu adamlar ya. Çok garip bir şeyler oluyor oyunda, dönüyor yani, öyle bir şeyler dönüyor oyunda. Umarım artık şuna bir düzenleme getirilir. Ben anlamadım, ne garip vuruyor bu adamlar ya. Bak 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 bak. Adamı bak. Abi cep yiyor ya. Sinir edecek, yemin ediyorum sinir edecek ya. Bak bak, bir de sağ sol yapıyor, taktiği de var ha. Neyse arkadaşlar. E, partimizi kazandık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Başta gösterdiğim şeyi kullanarak bedava kozmetik edinebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.